Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere bulgur pilavı yapacağım. Tavuğumu parçaladım. Eşit bir şekilde tencereye aldım. Tuzunu atıyorum. Pilavı tavuğun suyundan yapacağım. Pişmesi için ocağa bırakıyorum. Tavuklarım haşlandı. Suyunu bir süzgeç yardımıyla başka bir kaba alıyorum. Tereyağlarım eridi. Bir su bardağından biraz eksik tel şehriyemi ekliyorum. Bulgurunu ekliyorum. 2 su bardağı bulgur kullandım. Tavuğumuzun suyunu ekliyoruz. Tavuklarımı güzelce tavuk baharatı ile 2 yemek kaşığı kadar tavuk baharatı kullandım. Bir tavamıza sıvı yağ ekleyip tavuklarımızı kızartıyoruz.
Salatam bitti. Cacık için salatalıklarımı rendeliyorum. Pilavım pişti. Altını kapatıyorum. Üzerine biraz karabiber ekliyorum. Kapağını kapatıp dinlenmeye bırakıyorum. Tavuklarım da oldu çıtır çıtır. Sunumda görüşürüz arkadaşlar. Yemeğimiz hazır arkadaşlar. Yapacak olanlara afiyet olsun. Videomu beğenip kanalıma abone olursanız çok sevinirim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.